Ne yaptınız? Var mı bir hareket?
Yok komiserim.
Ali hala içeride. Eminsiniz.
Evet komiserim.
Ne baktın? Kimlik mi soracaksın?
Gerekirse sorarız.
Gel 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 içeride göstereyim gel gel.
Aa, oho, geç kardeşim, geç geç geç.
Gel gel. Anlarsın.
Ne oluyor?
Ali'yi göreceğiz.
Hayır, göremezsiniz.
Zorluk çıkarma kardeşim. Git Bekir amirine söyle, bilir bizi.
Bekir amiri yok. Ben varım. Hem Ali'yi de boşuna aramayın. Yok burada.
Ne demek yok lan? Ne demek yok? Çekil şöyle çekil.
Durun, giremezsiniz. Ne yapıyorsunuz?
Nerede lan o herif? Nerede o amir bozuntusu?
Nerede lan Ali? Nereye götürdünüz?
Bilmiyorum. Geldiğimde yoktu.
Ne yalan söylüyorsun lan? O Bekir yukarıda mı? Ha? Yukarıda mı?
Giremezsiniz, giremezsiniz dedim.
Bekir nerede? Amiriniz nerede?
Yok burada.
Nerede?
O Bekir buraya gelecek. Odası nerede bu herifin?
Durun komiserim.
Ee, karışma lan sen.
Geç şöyle. Hayırdır? Nereye? Ha?
Yanlış yapıyorsunuz komiserim.
Ayıp oluyor Bekir abi. Bana bakın. O çocuğa bir şey olursa bu çatıyı başınıza yıkarım. Siz de kalırsınız altında, ben de. Ama fark etmez. Hep beraber temizleniriz.
Yürüyün usta.
Zülfikar. Oğlum nerede Ali?
Komiserim içeride olması lazım.
İçeride olsa sana niye soralım oğlum? Biz sizi ne yemeye diktik lan buraya?
Oğlum herifler Ali'yi götürmüşler oğlum. Uyuyor musunuz? Ne yiyorsunuz ya?
Kusura bakmayın komiserim.
Anlamadık komiserim.
Abi tamam dağılmayın ya. Derdimiz Ali'yi bulmak. Ne yapabiliriz?
Arif müdürü arayalım yolda. Sizle sonra konuşacağız da. İkinizle de. Ne bekliyorsunuz lan? Yürüyün sizler, yürüyün. Neyi bekliyorsunuz?
Nasıl göremedik ya?